Evet, merhaba arkadaşlar, Rüveyda Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün çilekli muzlu dondurma yapacağız. Ev yapımı. Evet, şimdi malzemelerimizi sayalım. 10 tane çilek, 2 tane muzumuz var. Bunları rondonun içine koyuyoruz. Ondan sonra normal sürülecek çikolata da katabilirsiniz. İstediğiniz çikolata tarzını katabilirsiniz. İçerisine 1 su bardağı süt katıyoruz. Ondan sonra da rondodan geçiriyoruz. Evet, bu kıvama geldikten sonra borcamımızın içerisine aktarıyoruz. Ve ondan sonra şekil veriyoruz. Buzdolabına 1-1,5 saat en az kalması gerekiyor. Evet, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.